bin dokuz yüz seksen yılında Ankara merkezli kurulan Tamsan Kompresör A Ş, sektördeki kırk iki yıllık tecrübesiyle yerli ve milli üretimini yaptığı basınçlı hava teknolojisini kırk ülkeye ihraç ediyor. Türkiye'de elektrik motorlarına beş yıl garanti veren tek ürünü de bünyesinde barındıran Tamsan Kompresör A Ş, bünyesinde barındırdığı ürünler elektrik kullanımında yüzde kırk beş enerji tasarrufu sağlıyor. Tamsan Kompresör A Ş'nin yüksek teknolojilerle donattığı basınçlı hava teknolojileri, kullanıldığı alanlarda iş kazasını en aza indirirken yüksek enerji tasarrufu ile en çok tercih edilenlerin başında geliyor. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Tamsan Kompresör A Ş Türkiye Satış Koordinatörü Mehmet Cahit Şen, Tamsan kompresörleri hakkında bilgi verdi.
Tamsan Kompresör firması Ankara merkezli. bin dokuz yüz seksen yılında Yaşar Bekeş tarafından kurulmuş Türkiye'nin güzide kuruluşlarından bir tanesidir. Ee, sanayinin olmazsa olmaz ekipmanlardan birisi olan kompresör imalatını kırk iki yıldır sürdürmektedir. kırk ülkeye ihracatı olan, e, aynı zamanda vida bloğu dediğimiz bu işin kalbinin, e, Türkiye'de yerli ve milli tek üreten firmadır. E, arkada görmüş olduğunuz Servo, Servo Permanent Magnet teknoloji vidalı kompresörümüz yüksek enerji tasarrufu sağlamaktadır. Aynı zamanda ekranı dokunmatiktir. Ee, Türkiye'deki kullanılan elektrik enerjisinin yüzde on ikisini kompresörler kullanmaktadır. Ee, bu ürünle biz yüzde kırk beş enerji tasarrufunu taahhüt etmekteyiz. Ee, bu da Türkiye ekonomisine çok önemli katkılar sağlamaktadır. İşletmelerin, e, üretimde birim maliyetlerinin düşmesinde enerji tasarrufundan ötürü çok önemli katkılar sağlamaktadır. Bu ürün kendisini yaklaşık altı ay ile bir yılda amorti etmektedir. Bu ürünün en önemli özelliği elektrik motorunda rulman bulunmamasıdır. Bu özelliği sayesinde, e, elektrik motoruna ve vida bloğuna beş yıl garanti verilmektedir.